Merhaba arkadaşlar, Abone kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yine bir güzel bir oyunla karşınızdayım. Pet Rescue Saga arkadaşlar, bunu duymamış olamazsınız. Play Store'da mevcut. Hadi bakalım buna bir giriş yapalım. Biliyorsunuz güzel, tatlı, sevimli hayvancıkları, onları kurtarmaya çalışacağız arkadaşlar. Haydi bakalım, hiç vakit kaybetmeden oyuna geçiyoruz. Oyuna geçmeden önce lütfen kanalıma abone olup like atıp bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Oyuna geçiyorum. Oyuna bastım. Bakalım bize sıfırdan oynuyoruz arkadaşlar. İki hayvan kurtar diyor. iki bin puan kazan. Gördüğünüz gibi tatlış bir köpek, köpük var. Burada köpecik var. Bir tane de kedicik var arkadaşlar. Pet Rescue Saga'ya hoş geldin. İlk birkaç seviye san-, e, sana oyun temelinden nasıl oynandığını öğreteceğiz de dememiş. Anladım diyelim. Aynı renkte iki veya daha fazla bloktan oluşan grupları yok etmek için üzerine dokun diyor. Tamam, bunları basit bir şekilde yok ettik. Şimdi bu seviyede tüm blokları temizlemeye dene diyor. Tamam arkadaşım, anladım. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Çok tatlı değil mi köpekler arkadaşlar? Bu kedi de çok tatlı. Hadi bakalım şunları temizleyelim. Bunları, bunu kurtardım şimdi, gördünüz mü? Bunu kurtardım. Bunu da kurtaralım. Haydi işte hayvanları kurtardın arkadaşlar. Çok güzel. Gerçekten hayvanları çok seviyorum. Siz de seviyorsunuz. Lütfen yorumlara yazın en çok hangi hayvanı seviyorsunuz arkadaşlar. Bunu belirtebilirsiniz. üç seviyeyi aldım. Sonraki puanıma geçelim bakalım. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölüm açıldı. Çiftlik bölümüne hoş geldi. Daha sonra ma- daha çok macera seni bekliyor. Oy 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 oy. İşte gördüğünüz gibi haritamızda burada yeni arkadaş ekleyebilirmişik. Arkadaşlar davet edebilirmişik. Siz de oyuna katılıyorsunuz arkadaşlar. Size arkadaşlık atabilirim burada. Şimdilik pas geçelim. Şuna bastık. Haydi oynayalım. beş hayvan kurtaracağız. üç bin puan kazanacağız arkadaşlar. Haydi bakalım, beş hayvan kurtar. üç bin puan kazan. Hayvan kurtarmak için aşağıya indir. Evet. Oo, <laughs> üçünü birden kurtardık. Güzel. Şimdi kalan hayvanları kurtarmaya çalış. Tamam. Ya bizim burada haklarımız da var herhalde. Bastığımızda şuradan bunları alalım. Hop. Köpek de, köpücüğü de kurtaralım buradan. Hepsini kurtardık. beş tane hayvanı kurtardık. İlk başta tabii ki zorlanmıyoruz arkadaşlar. Daha sonraki seviyelerde belki zorlanabiliriz. üç yıldızımızı aldık. Devam ki ediyoruz. Haydi bakalım arkadaşlar. Devam haritamıza bakıyoruz. üçüncü bölüme geldik. Bakalım kaçıncı bölüme kadar gelebileceğiz. beş tane canımız var. Haydi bakalım. Let's go diyoruz. Bastık oyuna. üç hayvan kurtar. dört bin puan kazan demiş. üç hayvan kurtar. Oo, engeller çıkmaya başladı. Şunu şuradan mavi alırsam, şu kırmızıları patlatırsam, şu yeşilleri de patlatırsam, şu Buna bastık. Çok iyi, bir tanesini gitti. Ee, şu biraz yukarıda kaldı. Bastım. Ee, şu kırmızıyı aldık. Şuradan da bir kırmızı çektik mi? Hayvanları kurtarırız arkadaşlar. Mükemmel bir şekilde gerçekten seviyemizi tamamladık. Haydi bakalım, üç yıldızımızı aldık. Bize oyun ver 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 ver. Hiç boş bırakma. Devam, hızlandır hızlandır. Şu an çok gaza gelmiş durumdayım. Ve bütün hayvanları kurtarmak istiyorum. Yine dört hayvan. Bize on hayvan ver. yüz hayvan ver. Hepsini kurtarmak istiyoruz. Ne var burada? Küçük bir kedicik. üç tane de köpecik var. Ee, şu kırmızıları bir alalım. Şu kediyi bir kurtaralım buradan. Kedi. Kedi. Aa, nereye düştü kedi? Buradan ilerleyelim, ilerlemiyor musunuz siz? Ee, burasını nasıl patlatacağız? Ha, şuraya yol mu açacağım size? Ha, şuradan aşağı düştüler. Anlaşıldı. Ben dedim buradan niye gitmiyorlar? Tamam, devam ki arkadaşlar bir yıldız aldık. Bunu kötü oynadık ama bilmiyordum. Bilmiyordum. Blokları temizleyerek şarj edebilmek, bir roket kilidini açabilirsin. Etkinleştirmek için üzerine tıkla diyor. Oo, roket kilidi açıldı. Hedefe atlamak, almak için roketi tıkla, ateşlemek için yeşil düğmeye bas demiş. Hmm, şurada bir yeşil düğme var. Okey. Tamam. Şunları alalım. Bir tane daha mı atacağız? Al bakalım, bir tane daha atalım. Roketimizi attık ve kediyle köpeği kurtardık arkadaşlar. yirmi altı bin iki yüz yirmi puandayım. Seviyemi tamamladım. İki yıldız mı verdi? Şakasın. Şaka yapıyor. Şaka yapıyor. Ben niye buradan e, küçük yıldızlar alıyorum? Tebrikler. Müthiş doğa ortamında hayvanlar hepsini kurtardım diyor. Tamam. Teşekkürler. Oo, yeni bölüm açılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi haritanın devamını açıyoruz ve bir sandık çıktı karşımıza. O sandığı almamız lazım. Bölüm açıldı. Çayır Kalesi bölümüne hoş geldin. Daha çok macera seni bekliyor diyor. Tamam dedik. Okey. Bütün maceraları oynamak istiyorum. Haydi bakalım. En iyi arkadaşlarımız varmış burada. Bağlanabiliyormuşuk. Neyse biz devam edelim bakalım arkadaşlar. Tabii ki beğendiyseniz bunu bağlanmaya da çalışırım. Bir şekilde açarız. Çok iyi. Ee, oo, siyah, siyah bir kedi var burada. Yeni katıldı aramıza. Oh, yanlış bastım. Pardon. Ama şu an biraz zorlaştı değil mi arkadaşlar? <laughs> Olaylar karıştı. Tamam, devam. Devam. Şunu üç tane blok demişti. Burayı dokunmayacağım. Ha, burayı aç diyor. E, burayı açırsak ne oluyor? Köprü mü düşecek acaba? E tamam. Ha, bunlar yukarıdan geliyor. Burayı açmam bir sebebi yok ki. Benim bu tarafa açmam lazım ya. Şöyle açmam lazım. Şurayı da bir roket kullanacağım. Şöyle. Şurayı bir roket atalım. Şu kedicikleri kurtaralım. Aynen arkadaşlar. Roket işimize yaradı. Şuraya da bir roket. Roket. Aa, roket kalmadı. Roket kalmadı.
Ne oluyor? Buradan mı devam edeceğiz? E, buradan bir işimize yaramıyor. Ama puan kazanıyoruz. Ha, roket aç roket açtım, roket açtım. Roketi açtım. Patlat. Patlat, gelin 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 yavrularım benim. Küçük hayvancıkları çok tatlı ya. Çok tatlı, çok şirin. Gerçekten seviye tamamlandı. Haydi bakalım. İki yıldız verdi. Ya biz niye iki yıldız alıyoruz? Üç yıldız beni anca mutlu eder. Devam ki, devam ki. Üç yıldız almaya çalışacağım arkadaşlar. Tabii ki ama oyunu da çözmeye çalışıyoruz bu arada. Şu an sorun değil, sorun değil. Hepsini çözeceğiz. İki hayvan kurtar, yedi bin beş yüz puan kazan demiş. İki hayvanı kurtarırız. Şimdi ne var? Tamam, güçlendirici kilidi açıldı. Sütün patlatıcıyı etkinleştirmek için üzerine dokun. Tamam. Açtım. Roket güçlendiricisi kullanarak blokları temizle. Hedef al- almak için sürekli ateşlemek için yeşil düğmeye dokun. Ben bunu göstermiştim az önce. Kardeşim. Tamam, bunu aldık. He. Şundan roket açılması gerekiyor. Ha, şuradan mı alabiliyorum? Tamam. Aldım. Şu küçük köpüşü de kurtaralım. Hayvanları kurtardık. Ama yine bana iki yıldız verme yani. Ha, bitmedi mi? E, başka hayvan yok ki. Yoksa var mı? Ha, bunları da patlatmamız gerekiyormuş. Neyse ki. Aferin. Rumus oyuncu. Değiştirmek için değiştirmek ister misin? At değiştir. He, burada kayıt olmamız gerekiyor. Tamam, şimdilik kalsın arkadaşlar. Bir tane bir yıldız nedir ya? Bir yıldız nedir? Sinirleniyorum. Arkadaşlar bizim en az üç yıldız almamız lazım. Ama oyunu çözmemiz lazım. Aynı hesap. dört hayvan kurtar. on altı bin puan kazan. Arkadaşlar bu işler zorlanıyor. Bu oku seviyeni en ne kadar derin olduğunu gösterir diyor. Oo, bak burada bir tane ok var arkadaşlar. Seviye ne kadar derin olduğunu gösteriyormuş. Aşağı doğru iniyor yani oyun, oyun. Anladım. Şimdi olay şimdi başlıyor bence. Hadi bakalım şu kırmızıları patlatalım. Şu köpekleri aşağı indirelim. Köpüş. Aa, şu kaldı burada. Şuna kesinlikle bir tane roket kullanmam lazım. Şöyle kullandım. Hmm. Roket kötü oldu. Bu kötü oldu. Şu köpeği aşağı indirebilirim. Ama şu yukarıda kaldı. Seni kurtarmam lazım. Seni kurtarmam lazım. Şuraya bir tane roket kullanacağım. Evet, güzel. Aşağıya düşürdüm. Tamam, bir tane ekstra roketimiz geldi. İki tane roketimizi tükettik. Olsun. Değer arkadaşlar köpeğe, yoksa alamayacaktık oradan. Şöyle tak. Bu kaldı yukarıda. Sen kalma, gel. Sen de kalma. Hepsini kurtarmam lazım.
Hepsini kurtaramazsam çok üzülürüm. Hepsini kurtaramazsam çok üzülürüm. Başka köpek kalmadı değil mi yukarıda? Şimdi burada bir tane ekstradan şey geldi. Bunu kullanacağım mecburen. Şu da gelsin aşağıya. Evet, düşürdük. Tamam, şunu al. Şunu da indir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi düşüyor aşağıya seviyeler. Şöyle hop bunları aldık. Bakalım köpeklerin hepsini kurtarabilecek miyiz? Tam aşağıda mıyız? Şu ne oldu? Ne oldu? Şunu al. Hadi oyun. Oyun satma. Evet güzel. Düşürdük. Şurası tehlikeli. Şu bölüm çok tehlikeli şu an. Ha. Tam sonuna geldik. Şurada çok tehlikeli. A- ama onu da roketle patlatabilirim. Neyse bunu kurtardım. Bunu da kurtardım. Bir tane de roket geldi. Roketimi de burayı salladım mı? İşte hayvanları kurtardık arkadaşlar. Oh be diyorum. Oh be. Artık e, bana yıldız vermedi herhalde. Yine tek bir yıldız verdi. Olsun arkadaşlar. Sonuçta hayvanları kurtardık mı? Kurtardık. Gerçek hayatta da hayvanları kurtaralım arkadaşlar. Pet Rescue'ya hoş geldin diyor. Başlangıç için sana elli altın külçe veriyoruz. Altın külçeleri kullanarak can güçlendirici ve kilit açmayı satın al diyor. Tamam dedik. dokuzuncu oyundayız arkadaşlar. Haydi bakalım dokuzuncu oyunda oynayalım. Oyna dedim. Bakalım dokuzuncu oyun bize ne verecek? dört hayvan kurtar. on sekiz bin puan mı kazan? Evet. Hepsi köpekmiş şunların. <laughs> Çok tatlılar ya. Harbiden çok tatlılar. Haydi bakalım şimdi. Buradan güzel bir şekilde bunları indireceğiz arkadaşlar. Ve onları aşağıya doğru. O seviye de bayağı yüksekmiş. Düşürmemiz lazım. Yani çok ama oyun çok satıyorsun yani. Çok kötü veriyor şu an. Bak gördünüz mü? Burada ne yapacağım ben şimdi? Bunu ne yapacağım? Bunu nasıl kurtaracağım? Hadi bunları kurtarabilirim. Şuradan indir. Aha buradan da iniyormuş. Şöyle indirsek. Aa, bu kaldı. E, tamam. Bu da geldi. Şunu da indir. Şunu da indir. Tamam. Roket e, kullanabilirim her an. Şu kaldı yukarıda çünkü. Şunu at, aşağı attık mı? E, belki o da gelir. Gelir mi sizce? Gelir mi sizce? Şurada hepsini toparladık ama. Ah be. Tamam, şuna bir roket kullanacağım. Şuna bir roket kullanacağım. Kullanayım. Kullandım. Evet güzel. Onu aşağıya düşürdük. Hop. Buradan patlattık. Of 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 çok iyi. Çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz şu an. Evet. Evet. Haydi. Güzel. Çok iyi oldu şu an. Devam. Şunları nasıl toparlayacağız burada? Aa, bir seviyemiz kaldı aşağıda. Hemen köpekleri indirelim. Gel köpüş. Köpüş.
Evet. Aldık mı? Aldık. Güzel. Şunu da indirelim. Sen de indin. Bir tek sen kaldın. Sana da roket feda olsun diyorum ve roketimizle bütün hepsini toparladık ama bir yıldız aldık. Yine bir yıldız aldık. Bunu daha iyi yapabilmemiz lazım arkadaşlar. Daha iyi yapabilmemiz lazım. Ben bir yıldız yaptığım yerlere daha sonra geri dönebiliyor mu bilmiyorum. Ama dönersem de oralara geri döneceğim. Şunları mesela bakalım. Şurada mesela bir yıldız aldık. Deneyelim. Şimdi bunu kurtarmaya çalışalım arkadaşlar. üç yıldız almaya çalışalım. Bir geri döndüm. Merak ettim çünkü. Gerçekten. Şöyle. Bunları artık alabiliriz. Bakın gördünüz mü? Evet. Bir yıldız. Evet. Haydi. Ay be, ay be. Yine bir yıldız aldık. <laughs> Ay, iki yıldız aldık bu sefer. İki yıldız aldık. Gördünüz mü? Bir geriye döndüm. Aa, artı bir de verdi. Daha iyi yapabiliriz arkadaşlar. Daha iyi yapabiliriz. Ama dediğim gibi bu onuncu seviyede bırakmak istiyorum. Eğer siz de Pet Rescue'yu sevdiyseniz arkadaşlar lütfen kanalıma abone olup like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.